Yapay zeka sayesinde artık kendi şarkını yapmak çok kolay. Suno gibi platformlarda birkaç kelime yazman yeterli. Şarkını hemen oluştur, paylaş, tarzını herkese göster.
Gece yine döner başım. Gece yine döner başım. Şehir akar yavaş yavaş. Gözlerim bir tuzak sanki, çekiyor beni telaş tel. Üstüm başım parıl parıl, görünüşüm ateş savaş. Kim konuşur arkamdan, boş konuşur hepsi yavaş. Gece yine döner başım, şehir akar yavaş yavaş. Gözlerim bir tuzak sanki, çekiyor beni telaş tel. Üstüm başım parıl parıl, görünüşüm ateş savaş. Kim konuşur arkamdan, boş konuşur hepsi yavaş. Sokak yine kaynar bugün, ritme düşer her adım. Bana nereden geldin deme, yolum belli tek tadım. Üstümdeki ışık fazla, yanımda da bir tadım. Düşman ister devrilsin ama dimdik durur adım. Her gece bir manzara, her köşe bir macera. Param dönüyor havada, rüzgar gibi savura. Dedim gel bu tarafa, dedi bakıyorum havana. Kader çizmiş yolumu, yürürüm hep havalı. Gece yine döner başım, şehir akar yavaş yavaş. Gözlerim bir tuzak sanki, çekiyor beni telaş tel. Üstüm